Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dombili'yi gezdireceğiz. Hadi başlayalım. Gel oğlum. Gel bakayım. Gel bakayım, gel. Gel bak. Arkadaşlar geçen hafta video atamadım. O yüzden özür dilerim. Gel oğlum. Gel bak. Gel bak. Dombili. Daha fazla çıkamayız. Gel bakayım. Gel aslan. Dur, ayağına takıldı. Hadi. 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 Hadi oğlum, hadi, hadi. Ne? Gel bakayım. Oh, oh, oh. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel bakayım.
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir koşalım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bak. Hadi. Hadi. Bak, bak, bak. Dur. Oy. Nefes nefese kaldık. Oturdu. Yukarıdan koyun geliyor. Gördü şu anda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Dur belki yaklaştırayım.
Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm, inan körüm. Sen ateş olma gülüm. Geçmez ömür, her zaman iyi olmayacak. Sus ve sakın konuşma. Sesini duymasınlar onlar, sonra bizi bulurlar. Sanki gökten iner sana bütün gönlü vuruklar. Bende kalmadı derman, beni sakın unutma. Burada yok bir dengin, ben engin denizler gezdim, senden başka limanım yok. Bir an acır içim gece aynı.
Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldım. Çünkü arkadaşlar koyunlar gösterirken 5-6 tane köpek arkadaşlar üstümüze doğru koştu. Dombili ve ben çok korktuk. Sonra bir kaçtık arkadaşlar. Bir de baktık yani 5-6 adım falan kalmış. Sonra arkadaşlar Dombili'ninki de şöyle biraz 5-6 adım.
Zinciri. O yüzden yani zor şeyler yaşadık. Anlar. O yüzden kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz.